İsmim Hasan Tolga ÜLKÜCAN. Firmamız ayakkabı tabanı üretiyor. Plastik enjeksiyon. yirmi beş yirmi altı yıllık bir firmayız. Açıkçası üniversiteden mezun olduktan sonra kurduğumuz bu firma. İzmir'de çalışıyoruz. Yurt dışına ihracatımız yüzde otuz nispetinde. Ağırlıklı zincir mağazalarla çalışıyoruz. Fabrikamız İzmir Gökdere'de. Ayakkabı tabanı üretiyoruz. Aynı zamanda yurt dışına ayakkabı source edip satıyoruz. Biliyorsunuz bir Covid yaşadık dünyada. Bu enerji fiyatlarını çok yükseltti. Biz de e, enjeksiyon makinelerine sahip olduğumuz için enerji sarfiyatımız giderlerimizin önemli bir kısmı. E, buradaki fiyat hareketleri bizi olumsuz etkiledi. Tabii gündemi de takip ettiğimiz için yenilenebilir enerjiler konusunda da bir merakımız vardı. Bunun da bizim işimize yarayacağını biliyorduk. Aynı zamanda devletin de lisanssız enerji üretimiyle ilgili bir kapı açtığını gördük. Biz de bu kapıdan içeriye girmek istedik. Çok iyi görüştüğümüz dostlarımızdan tavsiye şeklinde oldu. Özellikle çalıştığımız bankadan. Böyle bir işi yapan bir firma aradığımızı bildikleri için tavsiye ettiler. Gerilim Enerji'den böyle haberimiz oldu. Daha sonra Hasan Bey'le tanıştık ve süreç çok hızlı ilerledi. Biraz önce dediğim gibi Hasan Bey'in yaklaşımı bizi gayet ziyadesiyle memnun etti. Çok hızlı, pratik, pragmatik ve iş bitirici diyebileceğim, çok hızlı bir şekilde bizi çok uğraştırmadan süreç çok hızlı ilerledi. Ve bir anda bir güneş santralimiz oluverdi diyebilirim. Burada A'dan Z'ye işin finansmanı dahil bize verdiği tavsiyeler çok verimliydi açıkçası. Bu bize çok hoş geldi açıkçası. Kendisini şahsen de çok seviyoruz. Sayesinde dediğim gibi bir GES'imiz oldu. Biz geçen seneki seçimlerden önce bu yatırımı yaptık. O dönem e, kredi imkanları daha geniş, maliyetleri de daha düşüktü. Bundan faydalandık. Aynı zamanda yatırım teşviği de aldık. Bizi çok yoran bir yatırım olmadı doğrusu. Finansmanın önemli bir kısmını da bankalardan sağladık. Maliyeti düzgün bir krediyle. O yüzden firmamız finansal olarak yorulmadı diyebilirim o dönem. Dediğim gibi bir arkadaşlık bazında ilerleyen ilişkilerimizde tabii ki teknik bazı sorunlar olabilir. Ama Gerilim Enerji bu süreci iyi takip ediyor. Santral teslim edildikten sonra da takip devam ediyor. Orada da olabilecek çeşitli rahatsızlıklarda çok hızlı müdahale ettiklerini söyleyebilirim.